Bir gün gözlerini gökyüzüne dikeceksin. Sessiz bir gecede yıldızlara bakarken içinden bir ses yükselecek. Bu muazzam düzenin bir sahibi olmalı. İşte Mülk Suresi tam bu duygunun cevabıdır. Mülk Allah'ındır. Başlangıçta şöyle der. Mülk onun elindedir. O her şeye kadirdir. Yani her şeyin hakiki sahibi yalnız O'dur. Senin bedenin, ruhun, malın, sevdiklerin. Hepsi O'na aittir. Sen sadece geçici bir misafirsin bu dünyada. Sana bu hayat verildi ama sonsuz değil. Sonu olan bir ömür içinde yaşıyorsun. Ama bu son bitiş değil. Bir geçiş. Bir başka aleme açılan kapı. İşte bu yüzden ikinci ayette şöyle der. Hanginizin daha güzel amel edeceğini denemek için ölümü ve hayatı yarattı. Ölüm bir yok oluş değil. Asıl yurdumuza dönüş. Bu dünya sadece bir imtihan salonu ve biz burada kim olduğumuzu göstereceğiz. Sabırlı mıyız? Şükrediyor muyuz? Yoksa inkar mı ediyoruz? Mülk Suresi seni sarsar. Göklerin kusursuzluğunu hatırlatır. Der ki, Rahman'ın yaratmasında bir çatlak görebilir misin? Bir bak, bir daha bak. Ne bir eksik ne bir fazlalık bulamazsın. Çünkü bu düzen sonsuz bir ilmin eseri. Yıldızlar da boşuna değil. Onlar hem süs hem rehber hem de koruyucudur. Şeytanlara karşı atılan mermilerdir. Her şeyin bir görevi var. Senin de. Ama insan gaflete düşer. Kendini unutur. Sanki hiç ölmeyecekmiş gibi yaşar. Sanki yaptığı her şeyin karşılıksız kalacağını sanır. Mülk Suresi böyle düşünenleri de anlatır. Cehennem ehliyle bir konuşma geçer. Size bir uyarıcı gelmedi mi? Derler ki, evet geldi ama biz yalanladık. Ve pişmanlık içinde şöyle derler. Keşke dinleseydik, aklımızı kullansaydık. İşte bu ayet seni durdurmak için var. Henüz vakit varken, henüz nefes alabiliyorken, dön Rabbine. Mülk Suresi sadece korkutmaz, aynı zamanda müjde verir. Görmeden Rablerinden korkanlara bağışlanma ve büyük bir mükafat vardır. Yani kalbiyle hisseden, kalbiyle yönelen her kul.
Allah katında kıymetlidir. Ve son ayet, kalbe dokunan o soru. Suyunuz çekilse size kim su getirebilir? Bak şimdi, musluklar akmasa, bulutlar dönmese, toprak can vermese, kimin elinden ne gelir? Bu soru bir uyarıdır. Sen çaresizsin ama o çaresizlik seni Allah'a yaklaştırmalı. Seni kibirden arındırmalı ve sana şunu fısıldamalı. Bin kulum ve Rabbim her şeye yeter.